İzmir'de düzenlenen IF Wedding gelinlik ve abiye fuarı renkli defilelere sahne oldu. Fuarın açılış defilesindeyiz. Defilede Japon tarzından esinlenilen kıyafetler podyumda. Özge Ulusoy'un Japon gelinliği yapıyor defilenin açılışını. Altın renginin hakim olduğu defilede Şevval Şahin ve güzel sunucumuz Sezgi Sena Akay da podyumda. Defile sonrası modellerle birlikteyiz.
Ben koleksiyona ayrı bayıldım. Üstümdeki zaten çok içime sindi. Podyumdaki enerji de çok güzeldi. Tasarımların hepsi ayrı güzel. Koleksiyona gerçekten bayıldım.
Ünlü güzellerin erkek smokiniyle podyuma çıktığı defile oldukça ilginçti. Özge Ulusoy, Şebnem Şefir, Şevval Şahin ve sunucumuz Sezgi Sena Akay erkek takım elbiselerini gayet şık şekilde taşıyor. Cinsiyet eşitliğini vurgulamak için smoking giyen ünlü mankenler bu hallerini sevmiş.
Ters köşe evet ama ben smoking giymeyi seviyordum zaten. Daha önce de giydim ama bu giydiğim en güzel kalıplardan biriydi, öyle söyleyeyim.
Bugün biraz daha farklı yaptık, gömleksiz. Biraz feminenlik kattık.
Sunucumuz Sezgi Sena Akay ve Şevval Şahin maskülen tarzda kendilerini çok iyi hissetmiş.
Arkada da çok heyecanlıydık. Zaten şov başladığında hepimiz böyle en güzel şekilde orada olmak istedik. Bu kadar böyle maskülen bir tarzda giyinmek benim çok hoşuma gitti. Ters köşe dediğiniz gibi. O yüzden çok mutluyum.
Gelinlikle mi, smokinle mi yürümeyi tercih edersin derseniz smokin derim kesinlikle. Ben bu maskülen enerjiyi çok seviyorum ve kendime de yakıştırıyorum. Arkadaşlarıma da çok yakıştırdım.
Kadere bakın ki kendisini damatlıkla daha iyi hissettiğini söyleyen Şevval Şahin bir sonraki defilede beyaz gelinlikler içinde podyuma çıktı. 2023 düğünlerinde göreceğimiz gelinlik modellerinin tanıtıldığı defilede Sezgi Sena Akay güzelliğiyle büyüledi.
Birbirinden ünlü 10 modelin aynı podyumu paylaştığı abiye defilesindeyiz. Defilenin açılışını Didem Soydan yapıyor. Defilede Demet Şener, Vilma Eles, Şevval Şahin, Ece Gürsel, Gizem Özdilli, Sema Şimşek, Günay Musayeva ve sunucumuz Sezgi Sena Akay da podyuma çıkıyor. 90'ların görkemli, bol mankenli defilelerini anımsatan defile sonrası tüm modeller çok mutlu.
Ben çok heyecanlanarak geldim. Bir de podyuma çıktığım model arkadaşlarımın hepsi benim zaten çok özendiğim ve beğendiğim isimler. O yüzden çok mutluyum onlarla beraber yürüdüğüm için.
Ben de çok mutluyum. Herkese teşekkür ederim. Tekrar burada olmaktan, podyumlarda olmaktan, sevdiğim işi yapmaktan, herkesi burada görmekten çok mutluyum.
Bu kadar büyük bir fuarda, bu kadar başarılı bir işin içinde olduğum için çok mutluyum. Ve bu kadar gelmiş geçmiş böyle en büyük top modellerle burada yürüyorum. Çok keyifliydi, çok güzeldi. İyi ki buradayız. Heyecanlıyım birazcık. Herkes şu an. <laughs>